Yeni videomuzdan hepinize merhaba. Bugün özlediğiniz konuklarımdan birisi olan İmran yanımda. Uzun zamandır <laughs> görmüyordunuz. Ama saçın
Arkadaş saçımızı uzattım arkadaşlar.
çok dağınık ya, saçın biraz topla.
Dur saçımı düzeltiyorum. Tamam
Bugün ne yapacağız? İmran söylesin.
arkadaşlar bugün video çekeceğiz. Videomuzun konuğu da Hot Wheels.
Yine.
Yine.
Hem de dokuzlu.
Çek.
Tarık, biz şu kutu açılımını yapalım da Tarık.
Arkadaşlar şimdi açıyoruz.
Tabii İmran bir, biraz önce sabırsızlıkla açtığı için kutuyu.
Açtım.
Evet, tek tek arabaları bir çıkart, tanıt bir.
Şöyle gösteriyorum arkadaşlar.
Efendim Tarık.
Arabaları açarken
Chevy'nin Impala modeli.
açacağım.
Impala'nın pembe hali.
Tarık anlamıyorum ki.
Böyle stop detayları yok. Mor yapmışlar camları.
Arabaları aç,
Baya disco arabası gibi. Alt tarafı da altın şeklinde ama aslında altın değil.
açacağım.
Aldanmayın böyle şeylere.
Ben, ben de mi açacağım?
Tekerlekleri içe gömük.
Evet, bir arabayı da sen açacaksın.
Ha, buradan da böyle bir şeyler çıkmış.
Bonus arabayı sen, sen açacaksın.
Farları da altından arkadaşlar. Bunu yaptıran herhalde Elon Musk. Burada da
Ya.
Yok ya.
çizgi çizgi var burada. Baya güzel olmuş. Impala'nın.
Altın mı o? Altın araba mı bu?
Evet, bunu şey Elon Musk yaptırmış.
Arkadaşlar altın araba bulduk. Gerçekten inanılmaz. Bakın altın araba. Ee, yalnızca dünyada bir tane var bundan. Onu da biz bulduk. İlk arabamız.
Benim altın değil, senin altın araba.
Tamam, benim altın. <laughs> Ya hayır, öyle değil. İlk arabamız bu.
Oo güzel.
İkinci arabamızı göster.
Şimdi Cyber Speed ne çakması bu?
Ben seni çağıracağım.
Lamborghini çakması, tamam buldum. Egzozları falan var burada. Sonra burada da far çakmaları bir şeyler var.
Maviyi bir tanıtacağım. Şirin Baba'nın arabası. Lamborghini Huracan L P. Böyle mavi renkte, üstünde çizgisi mevcut. Jantları da siyah. Tekerleri falan hep siyah. Alt tarafı plastik, üst tarafı olduğu gibi demir. Camları kapalı. Çok detaylı bir model değil ama şu ön tarafındaki detaylar gördüğünüz gibi belli oluyor.
Şirin Baba bunu
Farları
Motor
yaptı.
boyanmış.
detaylarını da yapsalarmış.
Motor detayı da fazla bir şey yok. Plakalıkta Huracan yazısını görüyoruz. dört tane egzozu var. Ön tarafta da Lamborghini logosuna varana kadar yapmışlar. Farları falan yapmışlar. Çok da hoş görünüyor bence. Hadi çekilir.
Şimdi böyle bir arabamız var. Dodge Challenger'a benzese de aslında değil. Her ne kadar gerçek gibi gözükse de aslında değil. Farları boyanmamış. Bunu da böyle farları batırıp çıkarmışlar. Sonra burada tekerleklerinde jant yok. Direkt tekerlek. Arka tarafında hiçbir şey yok. Stop detayı falan filan. Ama burada motor mu bu? Ha, burası güzel duruyor ya.
O herhalde Kutunun içindeki en güzel araba. Arkadaşlar bakın, tartışmasız. Mario'nun arabası. Luigi ile birlikte pikniğe gidecekler bu arabayla. Üçüncü kişiyi alamazlar zaten. Kırmızı renkte. Dekalleri de gayet hoş duruyor bence.
Hayvan kadar araba yap, minnacık şeyi var.
Ee,
Onun üzerinden on bir buçuk.
az verdin ama neyse.
Aa, bu da fantastik. Bu bizim evdeki biz ta bebek veletken aldığımız şeyler aynısı arabanın. Sadece rengi farklı. Burada sıfır dört yazıyor.
Çok güzel.
Farları var ama boyalı değil. Aa, burada motor gibi bir şey var. Üstünü camla kapatmışlar. İşte araba.
Hemen şu beyazı merak ettim. Şu beyaza bakıyorum. Oo. Hem ağır bir araba hem de şekil. Nissan R üç yüz doksan G T bir modeli. Beyaz renkte. Üstünde yani çok fazla bir detaya da ihtiyacı olmayan bir araba bence ya. Olduğu gibi uzaktan baktığımda zaten şekil görünüyor. Burada sinyalleri var. Nissan logosunu görüyorsunuz. Farlarını da boyamışlar. Gayet hoş görünüyor. Şöyle kameraya da göstereyim güzelce. Bak arka tarafında stop detayları var. R S yazısına varana kadar yapmışlar. Gayet de güzel olmuş. altmış yedi Camaro bordo renkte. Alt tarafı plastik. Fazla bir detay yok. Egzoz detaylarını yapmışlar sadece. Üst tarafına bakıyoruz. Demir ve boyası gayet güzel. Kapı detayı yok. Şöyle pencereden <laughs> girilecek galiba buna. <laughs>
Son arabamız Bugatti'nin Bugatti E B yüz on S S doksan dört model. Öyle sarı. Pokemon Pikachu sarısı. Pikachu arabası zaten bu. Farları camdan. Severim seni camdan.
Bunun gri
Aha burada da cam var. Ee, şey kırmızı ama içi de kırmızı baksana. Sonra arka tarafta motor bloğunun şeyleri var. Ama çok detaylı değil. Burada biz e, buna ne deniyordu?
spoiler.
Spoiler var. Ama burada da stop detayları var. Buraya da detay girmişler. Burada da Bugatti logosu var. Jantları siyah böyle. Tam bir Pikachu arabası arkadaşlar.
Hot Wheels dokuzlu kutu açılışımız bitti. Arabalarımız bunlar. Şimdi bonus paketimiz var.
Bonus.
Onu da Tarık açacak. Aç Tarık. Göster arabayı, aç. Tarık kutuları çok güzel açar. Evet bakalım Tarık başarabilecek mi kutuyu açmayı? Evet, bir yerden açıklık buldu ve arabayı çıkartmayı başardı. Ve gördüğünüz üzere bonus arabamız gördüğünüz gibi hızlı ve öfkeli Dodge Charger.
Change.
Ve bu da artık bizim koleksiyonumuz içinde yerini aldı.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Haftaki çarşamba günü görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Aa, pardon.